Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel Tunus işiyle karşınızdayım. Böyle elimde çok güzel bir model var. İşledikçe işleyesi geliyor insanın. Gerçekten göründüğü gibi çok güzel ve çok da rahat işlenilebilen bir model. Bu şekilde çok güzel bir modelimiz var. Şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şiş tığımı kullanmayacağım arkadaşlar. Normal şu kalınlıklarda bir tığla göstereceğim. Çünkü çekim yaparken şiş tığı kullanmak biraz zor geliyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım inşallah. Arkadaşlar işimiz 6 ve 6'nın üzeri katlarla oluşuyor. O yüzden ben 24 tane zincir çekeceğim. Öyle işleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi her zamanki gibi Tunus işimize başladığımız gibi başlıyoruz. Şöyle 2, 3, şu zincirimin üst bölümündeki teli alıp içinden geçiriyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 tane yaptım arkadaşlar. Şöyle burada bir zincir boş bırakıyorum. Sonraki zincire yine yapıyorum. Şu arada bir tane boşlukta zincir kalıyor arkadaşlar. Bu kez 5 tane yapacağım. 3, 4 ve 5. 5 tane yaptım. Yine arada şöyle bir zincir atlatıyorum. Diğer zincire geçiyorum. Yine yapıyorum arkadaşlar. 5 tane, 4 ve 5. Yine bir zincir bırakıyorum arkadaşlar. Diğer zincire geçiyorum. Bu da sonuna denk geldiği için burada da 6 tane yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sayalım. Evet. 6 tane arkadaşlar.
2, 4, 6 tane. Şimdi arkadaşlar yine beyaz iple geri dönüyorum. Şu baştakini şöyle bir kere de çektim arkadaşlar baştaki ilmeği. 1, 2, 3. zinciri çektikten sonra 5 taneyi birden arkadaşlar alıyorum. Şu zincir boşluğuna denk gelene kadar 5 taneyi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çekip 6. zinciri yine diğer 5 tanenin içinden geçiriyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine 5 tanenin içinden geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Yine 5 tanenin içinden geçiriyorum arkadaşlar. Burada ise yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üçüncü zincirde diğer son kalan ilmeğimi de alıyorum arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar şöyle renkli ipimi alıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada bu şekilde bir düğüm atacağım. Sıkılaştırdım düğümümü. Şöyle ipimin dibine kadar çekiyorum arkadaşlar. Şimdi renkli ipime geçtim. Renkli ipimi ilmeğimin içinden aldım. Bu şekilde oluyor arkadaşlar ilk sıramız. Ve burada arkadaşlar, burada herhangi bir işlem yapmadan şuradaki zincirimin başına buradaki ilmeğimi sayarak şuraya geçiyorum. İlk zincirden bir tane aldım. İkinci zincirden de bir tane aldım. 3 tane ilmeğim oldu ve aşağıdaki arkadaşlar bıraktığım boşlukta bıraktığım zincirin içine bu şekilde batıyorum ve aşağıdan üçüncü ilmeğimi alıyorum. Bu şekilde işliyorum. Bu şekilde oldu. Sonra burada kalan, yalnız şunu göstereyim arkadaşlar. Şurada bir tane zinciri yine boş bırakıyorum ve şuradaki zincire geçtim. Sonraki zinciri de yaptım. 2, 4, 6 tane ilmeğim oldu. Şuraya geçiyorum. Diğer zincir başına geçiyorum. 1, 2 ilmek yaptım. 3. ilmeğimi, bakın şu zincirin üstüne denk gelecek ilmeği aşağıdan boş bıraktığım zincirden alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ve şöyle bir kere içinden geçirerek şu aradaki zincirde boş bırakarak diğer zincire geçtim.
Ve bunda da 2, 4, 5 tane oluyor arkadaşlar. Şunları saymazsak arkadaşlar, şu kenardaki iki ilmeği saymazsak her bir gül diyelim şöyle 5 tane ilmeğim oluyor. Yine şuraya geçtim arkadaşlar. 1, 2 ilmek yaptım. Aşağı iniyorum. Aşağıdaki boş bıraktığım zincirden aldım. 1, 2 ilmek ve sona geliyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar 3 tane zincir çekmiştim. 2 tane zinciri bırakıyorum. 3. zincirimin içinden bir tane ilmek alıyorum. Bu şekilde. Ve geri dönüyorum arkadaşlar. Geri döndüğüm zaman şu baştaki ilmeği kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6. zincirde hepsinin içinden geçiriyorum. 5 tanenin içinden pardon. 5 tanenin içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, yine 5 tanesini çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve 5 tanenin içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, bir ilmeğimi aldım. Bir ilmeğimi aldım. Şimdi arkadaşlar yine beyaz ipe geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi sıkıştırdım ve yine zincirimin üstüne ilmeğimi yapıyorum arkadaşlar. 3 ilmeğim oldu. Bu kenar ilmeğim, 2 ilmeğim oldu. Kenar ilmeğimi saymazsam 2 ilmek. Burada arkadaşlar şuradaki gülün başına bakın arkadaşlar, şurada şöyle bir boşluk oluyor. Üçüncü ilmeğimi bu aşağıdan bu şekilde alıyorum ve içinden geçirdim arkadaşlar. Son iki ilmeğimi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar aldım arkadaşlar iki ilmek. Üçüncü ilmeği aşağıdan alıyorum. İçinden geçirdim arkadaşlar ve son iki ilmeğimi de yapıyorum. Bu şekilde gerçekten çok basit. İşlemesi de eğlenceli bir model. Bu şekilde arkadaşlar. İçinden geçirdim. Tekrar iki ilmeğimi yaptım ve bakın arkadaşlar her zincir üzerinde 2, 4, 5 tane ilmeğim oluyor. Yine iki ilmeğimi yaptım. Üçüncü ilmekte indim aşağıya. Sonunu gösteriyorum arkadaşlar.
Şurada 1, 2 ve son olarak 3. zincirimin içine de battım arkadaşlar bu şekilde. Bu kenarda artı bir tane ilmeğim daha oluyor, da kenar ilmeğim oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Burada bir taneyi kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve 3. zincirimi böyle bu şekilde içinden geçiriyorum arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve 5 taneyi aldım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve 5 taneyi aldım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. zincirde arkadaşlar böyle 5 taneyi alıyorum. Burada yine 1, 2, 3 zincir ve kalan bir ilmeği aldım. Tekrar ip değiştiriyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi sıkılaştırdım ve şuradan bakın arkadaşlar şu 3 zinciri bırakıyorum. Şuraya geçiyorum. 1, 2 ilmek aldım ve aşağıya iniyorum. Aşağıdaki ilmeğimi aldım. İçinden geçirdim arkadaşlar ve kalan 2 ilmeğimi de alıyorum. 2 zincirimin üzerinden. Bu şekilde arkadaşlar beyaz sıramda arkadaşlar kenarda ikişer tane zincir bırakıyorum artmasın diye. Renkli sıramda ise yine aynısı gibi 6 tane zincir çekiyorum. Bu hep böyle devam edecek. Şöyle iki ilmeğimi yine aldım. Bu şekilde tekrar iniyorum aşağıya arkadaşlar. Yine ipimi çektim. Göründüğü gibi değil arkadaşlar. Gerçekten çok basit, çok rahat yapılabilen bir model. Ve yine diğer zincir üzerine geldim. Şöyle yine alıyorum arkadaşlar aşağıdan. Yine son iki ilmeğimi yaptım. Bu şekilde. 5 burada, 5 burada, 5 burada arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar şurada yine burada iki tane zinciri bırakıyorum. Şurada üçüncü zincirin içine bu şekilde batıyorum arkadaşlar. Ve geri dönmeye geldi sıra. Renkli de geri dönerken arkadaşlar şöyle bir ilmeğimin içinden geçirdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip 5 tane ilmeğimi birden kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve 5 ilmeğimi birden kestim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve 5 ilmeğimi kestim.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, son ilmeğimi de aldım. Evet arkadaşlar, bir sıramızda bu şekilde oluyor. Zaten arkadaşlar dikkat ederseniz burada beyaz 4 tane beyaz gülümüz var. 3 tane de renkli gülümüz var. Bu böyle devam edecek. Beyazda kenarlarda 3'er tane zincir çekiyoruz. Renkli ipimizde ise 6 tane zincir çekiyoruz. İşimiz düzgün gelsin diye. Yine beyaz ipe geçiyorum arkadaşlar. Şöyle içinden geçirdim. Sıklaştırdım. Bakın arkadaşlar, bu kenar ilmeğim yine 1, 2 ilmek çektim. 2 zincirin üzerinden. Şöyle arkadaşlar iniyorum aşağıya. Aşağıdaki ilmeğimi aldım. Şöyle içinden bir tane geçirdim. 4 tane ilmeğim oldu. Şöyle 1 ve ikinci ilmeğimi de çektim. Kenar ilmeğim hariç yine burada 5 tane ilmeğim oldu. Şöyle bir, yine 2, ortasına indim, çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine 5 tane ilmeğim. Tekrar diğer zincir üzerine geçtim. Yine arkadaşlar bir ilmek aldım. İkinci ilmeğim. Aşağı iniyorum. Bakın arkadaşlar şunu yine göstereyim. Bakın. Buradaki renkli ipten değil, onun altında bir tane beyaz ip var. O ipten alıyoruz bu şekilde. İçinden bir tane geçirdim. Tekrar zincir üzerine geldim. 2 ilmeğim kalmıştı. Yine 2, 4, 5. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer zincir üzerine geçtim. Ve yine alttan alıyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar 2, 4, 5 ve son olarak 3. zincirin içinden aldım ve bitirdim. Yine arkadaşlar geri dönüyorum. Bakın 1 ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 zincir ve 3. zincirde 5 tane ilmeğimi birden kestim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 5, 6 zincir, 5 ilmeğimin içinden geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 5 ilmeğimin içinden geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, 5 ilmeğimin içinden geçirdim. Yine 1, 2, 3 zincir sonda 3. zincirimi ilmeğimin içinden geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar, umarım yeterli gelmiştir. Ben de anlatabilmişimdir. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. İşlemesi de gayet zevkli, güzel bir model. Ben beğenerek işledim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şöyle yine şu modeli göstereyim.
Büyükçe yaptım. Gerçekten çocuk işinde çok güzel gidecek bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Abone değilseniz bana abone olup destekte bulunursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun.